Herkese merhaba, ben İrem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk tarifimi yapacağız. Başlıktan da anlayacağınız gibi altın süt yapacağız. Peki bu altın süt neden altın? Birazdan anlayacağız. Şöyle ki altın rengini veren ana maddemiz aslında zerdeçal. Girdiği yeri sarartan bir madde, baharat zaten kendisi. Ee, zerdeçalımız var. Bir çay kaşığı kadar kullanacağım. Diğer malzememiz zencefilimiz. Yine bunu da bir çay kaşığı kadar kullanacağım. Bir diğer malzememiz tarçın. Yine bir çay kaşığı kadar yeterli. Ee, tatlandırmak için bal ekleyeceğim ama sonrasında ekleyeceğim. Ocaktan aldıktan sonra bir tatlı kaşığı kadar kullanabilirsiniz tatlandırmak için. Bir diğer maddem de karabiber. Karabiber ne alaka dediğinizi duyar gibiyim. Ee, şöyle ki karabiberin buradaki amacı aslında zerdeçalın yardımcısı gibi birazcık. Nasıl? Zerdeçal vücudumuzda tamamıyla sindirebilmek için iki ana maddeye, besine ihtiyaç duyuyor. Bunlar neler? Birincisi işte bu karabiber arkadaşımız. Diğeri de yağ. Peki yağ nerede diyecek olursanız sütümüzün içinde. Evet, sütümüzü tam yağlı olarak kullanıyorum bu yüzden. Eğer sütünüz yarım yağ ya da lightsa bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı ya da evinizde ne tür yağ varsa ondan da eklemeniz gerekiyor. Bunu unutmayın. Bu çok önemli. Light süt ya da farklı badem sütü, Hindistan cevizi sütü vesaire de kullanıyorsanız yine içerisine bir tatlı kaşığı kadar Hindistan cevizi ya da diğer fark etmez istediğiniz yağ kullanabilirsiniz. Yağ kullanmanız gerekiyor çünkü zerdeçal dediğim gibi sindirilebilmek için karabibere ve yağa ihtiyaç duyuyor. Ben de bunu e, diğer tarif videolarına da baktım aslında, daha öncesinde bunu tarifi çekmeden önce bir göz attım. Orada mesela çoğu tarifteki kişi yağ koyuyor. Sen neden koymuyorsun diye soracak olursanız onu da şimdiden cevaplamış olayım. Benim sütüm tam yağlı. Eğer dediğim gibi tekrar ediyorum, sütünüz tam yağlı değilse bir tatlı kaşığı kadar yağ ekleyebilirsiniz ki zerdeçal tam anlamıyla etki edebilsin. Vücudumuzda gerçekten istediğimiz işlevi bize sağlayabilsin. Bundan önce şöyle ki şu sütümüzü bir ısıtmamız gerekiyor. Yani soğuk bir şekilde tüketmememiz gerekiyor. Sütümüzü şöyle katıyoruz. Evet, sütümüzü kattık. Ee, sonra bir çay kaşığı kadar zerdeçal katıyorum. Evet, bir çay kaşığı kadar zencefil katıyorum. Bu zencefille zerdeçal aslında olayın tamamen ana oyuncuları diyebiliriz. Bunlar asıl bağışıklığı güçlendiren arkadaşlar. Yine şunu kullanayım var. Birazcık tarçın ekleyeceğim. Tarçının çok güzel bir aroması var zaten.
Birazcık da karabiber ekleyelim. Çünkü dediğim gibi karabiber aslında ama karabiberi bu kadar eklemeyin ama karabiber hani diğerlerini bir çay kaşığı kadar ekledim ama karabiberi dörtte bir çay kaşığı gibi diyebiliriz ya da yarım çay kaşığı. Yani çok azıcık hani etki etmesini sağlasın yeterli bizim için. Balı da en son ocaktan aldıktan sonra eklememiz gerekiyor. Evet, güzelce kaynatıyoruz sütümüzü. Evet, sütümüz kaynadı. Şöyle koyalım. Gördüğünüz gibi zerdeçalın rengi çok güzel bir şekilde çıkmış. Ve gerçekten çok güzel bir kokusu geliyor şu an. En baskın gelen koku açıkçası şu an tarçın. Tarçın seviyorsanız gerçekten tarifin tadını bambaşka bir yere götürüyor. Ve ocaktan aldıktan sonra şöyle bir tatlı kaşığı kadar da bir bal ekliyorum. Ee, diyette yine bunu nasıl nasıl içebilirim, diyetteyim diyorsanız. Mesela bunu ara öğününüzde sütünüz vardır. Sütünüzün yerine bunu içebilirsiniz. Ama tabii ki balı katmadan diğer baharatlarımıza zaten bir kalori değeri yok. Ee, sütün ara öğündeki sütünüz yerine altın süt olarak tercih edebilirsiniz. Hiçbir problem yok onda. Ama dediğim gibi tatlı kısmında olan bu balı katmazsanız zaten diyetinizde de çok güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Ee, özellikle soğuk algınlığının arttığı dönemlerde, boğazınızın ağrıdığını hissettiğinizde, öksürük vesairenin de başladığını, özellikle zaten şu an bu corona, kovid on dokuz sebebiyle aslında bunu, bu tarifi vermek istedim. Gerçekten soğuk algınlığına muhteşem bir tarif. Normal zamanlarda da kış aylarında hafif boğazınızın ağrıdığını hissettiğinizde süt hakkınızı altın sütten yana kullanmanızı öneririm. Hem bağışıklığınızı gerçekten çok daha iyi bir hale getirecektir. İşte gerçek bağışıklık güçlendiren, e, o şu an böyle bayağı reklamlarda çıkan işte bağışıklığa çok iyi gelen, koronayı öldüren <laughs> tarifler falan veriyorlar ya, onların hepsi hikaye de. E, yani böyle bir şey gerçekten normal hayatınızda da, hani şu anki günler dışında normal hayatınızda da sık sık aslında tüketebileceğiniz çok güzel bir besin haline geldi altın süt. Afiyet olsun. Umarım beğenmişsinizdir videomu. Beğendiyseniz <laughs> beğen butonuna basmayı ve daha sonra gelecek tariflerim için de ya da bilgiler için de, e, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sevgilerimi, saygılarımı <laughs> gönderiyorum. Hoşça kalın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.